Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord SEO. Bugün sizlerle yaparsın Lord SEO videosu çekiyoruz arkadaşlar. En son yaptığım video tam 18 like geldi. Bayağı seviyorsunuz. Ben de hemen videoyu devamını çektim. Siz de bu videonun yorumlarına görevlerinizi yazın arkadaşlar. Şu an görevler bitti. Görevlerinizi yazın. İlk maç Crow ile bir şey. Ya da Rosa mı geliyor? Yok. Burada arkadaşlar sizden 10 like bekliyorum arkadaşlar. 10 like gelirse devam edecek. Crow ile hesaplaşmada birinci olamazsan eksi 10 kupa düş. Yani iyi bir ceza. Kırıldı Uras vermiş galiba. 10 mu yazmıştı orada? O 20 mi yazmıştı hatırlamıyorum ama zaten Crow'la birinci olurum diye düşünüyorum. Kupası az galiba. Crow'un kupası az mı? Orta az sayılır da orta diyeyim. Evet, hadi bakalım. Şimdi Crow ile birinci olmam lazım. Bu haritada olurum aslında, bu haritada. Zor bir şey yok ki. Hemen Dynamite'ı kesmeliyim. Yük lazım bana. Bu haritada yük yok galiba. Yani bu yüksüz haritalardan. Yüksüz harita. Dynamite, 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 Dynamite. Dur. Belki benim şu an hiç riske girmemem lazım. Hatta pusmam lazım da. Pusarsam yük alamam diyeceğim de. Adam öldürerek de yük alabilirim. Dur. Gel, gel, gel. Senin yavaşlatmanı durdurayım. Biler takım olmayın. Biler takım olursa çok büyük sıkıntı çıkar. Arıza çıkacak. Aynen bak, biler birbirini satmaya başladı. Satın birbirinizi biler. Biler satın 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 birbirinizi satın. Sen öl. Satsanıza birbirinizi. Öl. Bir var ya, manyaksın ya. Satın birbirinizi, satın satın. Birbirinizi satmadan hiçbir şey yapamazsınız. Bak ulti atarım sana. Ulti atarım ha. Gel gel takıma bak. Gel takımız artık. Sen önceki adımı sattın değil mi? Ben sana takım olurum değil mi? Ben seninle takım olurum ya. Niye olmayayım? Olurum seninle takım olurum. Öyle bir takım olurum ki. Oha dur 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 Colt. Colt Reis ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? Sen de öldün. Öl sen de. Yükümüzü alalım. Arkadaşlar nerede beleş oraya geldi arkadaşlar. Burada biri yokmuş. Rosa'yı öldürdüm. Başka Rosa yoktur diye düşünüyorum. Oha oha oha. Oha dur dur, başka Rosa varmış. Başka Rosa varmış. Oho, hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Adamı uçurdum. Gel buraya gel gel. Gel gel gel. Sen racon kesiyordun bana değil mi? Demek gel buraya. Ve bu kadar arkadaşlar. Crow'lu birinci oldum. Ama eksi 10 kupa düşmüyorum. Bilmiyorum eksi 100 müydü, eksi 10 muydu, eksi 20 miydi? Neyse çok da önemli değil, düşmüyorum kupa. Hemen gelelim çarkımıza. Bu mesajı da silelim. Hadi bakalım. Acaba ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkacak? Böyle videolar emekli oldu arkadaşlar. Onlar bekliyorum. Rosa ile ya da Poco. Poco'lu bir şey geliyor. Aynen Poco ile Ne yazıyor? Poco ile 3 kill alamazsan beni başkan yardımcısı yap. Ahmet yazmış. Ahmet, Poco ile 3 kill alamazsam seni kulübe gelirsen başkan yardımcısı yaparım. Tabii Mahmut'un izin vermesi lazım. Ama bak bir daha Mahmut'a hakaret edersen o zaman alamam. Başkan yardımcısı da yapamam Ahmet. Kulübe de alamam, başkan yardımcısı da yapamam. Bu son şansın olur. Tamam, Mahmut'a hakaret edersen ben atarım kendimi, ciddi söylüyorum. Neyse 3 kill alırım ben. Evet. Üzgünüm ama 3 kill alacağım. Bilmiyorum 3 kill alacağım dedim de. Sakin. Sakin oynamalıyım. Sakin oynamalıyım arkadaşlar. Aha, Crow saldırırsan oradan köşeye sıkıştıralım Piper'ı. Crow 2.0 ne? Hı? Crow. Gel benim yanıma gel gel. Ben Poco'yum ya. Ya hayır. Hayır hayır Piper. Ya ben öldürecektim tam. Önemli değil de ben uzağa vuramıyorum. Ben öldürecektim onu da. Uzağa vuruyorum aslında ama hızlı değil mi? Şöyle. Hayır. Ölmeyeyim tamam. Yaşıyorum. Kalan savaşçı 7 ve 3 kişi almam lazım. Galiba bu görev imkansız. Ne? Sen gitmedin mi? Hayır. Şu an 3 kişi almam lazım. Beşçilik yapmalıyım. Bibi gel buraya. Seni alırım. Dur alamadım. Aldım. Şöyle. Şöyle. Ya Crow. Acayip boş yapıyorsun. Öleceksin bu işin sonunda. Biliyorsun mu öleceksin yani. Ya hayır. Sen ulti atıp bana aksesuar atarsan var beni bitirirsin. Şu an bu iki kişiyi de almam lazım. Hayır. Hayır ben alacaktım onu ya. Surge neden onu ben alsaydım? Şimdi seni de alamam zaten. Gel ben zehri öldürürüm zaten hiç yapamadım ya. Gel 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 gel. Görev yapamadım arkadaşlar ya. Tamam Ahmet sen kulübe gel. Mahmut izin verirse kulübe gel. Senin başka yardımcısı yaparım. Ama bak kimse yapmayacaksın. Bu arada bir şey geliyor mu? Neyse. Aa bu arada mega kutu açabiliriz ha. Bu bölüm. Açabilir miyiz lan? Neyse. Çok önemli değil arkadaşlar. Çok da önemli değil. Bir de son bir görev kaldı zaten. Rose ile sonuncu olamazsam ben kulübe ben noob'um yaz. Şu an bütün görevleri aslında bunu yapamadık. Bunu yaparım. Bilmiyorum Rose ile. Sonuncu olurum da. Bilmiyorum, birisi ölmesin ya. Kupa biraz fazlaymış da. Kupa da böyle oluyor. Şimdi gel beni öldür de bunlar benden korkar. Gel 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 beni öldür gel. Gel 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 beni öldür. Aynen. İlk ölen benim be. Tamam arkadaşlar bu görevi de çok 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 kolay bir şekilde yazdık. Kulübe ben noob'um ben şuyum sen yazmayacağım. Neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ahmet sen de Mahmut izin verirse kulübe gelirsin. Ben şu mega kutu ve şu kral rozetini alacağım. Neyse arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyeceğim de. Bu arada video çok kısa olmuş lan. Ciddi söylüyorum 6 dakika ne ya? 6 dakika arkadaşlar ben diyorum video 10 dakika olacak falan.
Uzayacak. Neyse bu arada ben bir Brock'la oynayayım arkadaşlar. Retro Brock geldi. Bir oynayayım diyeceğim de dur ben şu mega kutuyu açarım mıyım bu videoda? Amber'le oynasam açarım mı? Bilmiyorum, belki de açarım. Hadi ya birkaç şey gelsin. Birisi gelsin. Neyse bir görev yapsaydım diyecektim de neyse önemli değil. Belki gelirim. Edgar'la bir maç atmak istedim arkadaşlar. Edgar çok iyi karakter arkadaşlar ya. Şöyle direkt <laughs> neden? Ne? Arkadaşlar bir şike yani. Başka bir şey demiyorum. Adam hack açmış. Birbiriyle 600 bin puan hasar mı varsam? Neyse ben bu videonun sonunda açarım galiba. Bir tane maç gireyim. Video 8 dakika olsun diye giriyorum yani arkadaşlar. Buraları izlemenize gerek yok. Önemli bir sahneler yok burada arkadaşlar. Ama bu videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar ya. Önceki videoda demiştim zaten ama izlemenize o kadar gerek yok şu anda. İlla izleyin diyemem çünkü bu videonun içinde bir sahne değil. Artık 4 görev alacağım oğlum çok. Hemen bitti lan. 4 görev var. Mortis, Mortis, Mortis. Niye bana dalıyorsun? Evet arkadaşlar aldık. Şu an 1-0. Benim hasar vermem lazım. Hasar vereceğim. Hasar, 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 hasar. Bu videonun içinde o kadar hasar veremeyeceğimi sanmıyorum ama dur. Şöyle. Hayır. Of of of. Hadi. Ya ama ya ben gol atmanı istemiyordum ki. Gol atmanı istemiyordum ki ben senin. Görev yapamadık. Neyse ya arkadaşlar çok da önemli değil. Videoda genel olarak bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.